Aa! Aa! Aa!
Peygamber Efendimizin kaç tane eşi vardır?
Meymune.
Nasıl bastın ya?
Ne bağırdın yani? Al söyle hadi.
Nasıl bastın? Ya ben 12 tane.
12 ile 13.
Doğru. Hazreti Musa hangi dağda Allah'la görüşmüş?
Lan.
Hangi?
Hangi dağda?
Aa, tekrarlamak yok soruyu.
Bir dakika. Hayır, hayır. Hayır.
Soruyu tekrarlamak yok.
Hayır. Hayır.
Bastı.
Hayır.
Bastı bir daha duyamam.
Hangi turda?
Ama
Turda.
Doğru cevap. Hangi dağda Allah'la görüşmüş?
1 1. Oğlum manyak mısın?
bir dakika tak.
Ka- kafama yapılır mı? <laughs> Adam beni öldürmeye çalışıyor.
Hadi.
Terzi olarak anılan
Aa nasıl ya?
peygamber kimdir?
Daha söylemedim ki.
Abi ben çarpılmak Tamam söyle.
Belki yanlış söyleyeceğim. Belki Hazreti Süleyman diyeceğim. Hazreti İdris.
Doğru.
Aa!
Çok. Ya! Ya ben çarp...
Kafasına vur kafasına.
Oğlum! Ya! Aa! Aa! Aa!